Görünüşe göre telefonumu arabada unutmuşum.
Bu çok normal. Tam da şu anda telefona ihtiyacımız varken.
Bayan Arti, telefonunuzu verin. Bakın siz de almamışsınız.
Herhalde hırsızın peşinde koşarken yere düşürdüm.
Bayan Arti, bu tarafa gelin.
Buraya uzlaşmaya veya konuşmaya gelmedik, anladınız mı beni? Kızının imzalayacağı boşanma evraklarını almaya geldim, o kadar. Ne olduğunu sanıyor? Dilediği gibi mi yapacak? Hayır Bayan Şoba, artık değil. Çünkü karar verdim. Ancak oğlumu Arti'den kurtardıktan sonra rahata ereceğim.
Bir yanlış anlaşılma var. Bırakın bizi.
Konuşmayı bırak artık. İkide bir aynı şeyi söyleyip duruyorsun.
Lütfen efendim, bir kere telefon edeyim.
Dinle. Sana daha yeni ne dedim? Az sonra amirimiz gelecek, onunla konuşursun.
Sen
Sen...
söyle.
Hayır. Bu sefer sen söyle.
Neden hırsızın peşinden koştun ki? Hırsızın peşinden koşmak yerine polise giderdik. Senin burada olmanı istemiyorum Arti.
Üzgünüm.
Hayır, özür dileyecek ne var ki? Bunların olacağını ikimiz de bilemezdik.
Bunun için üzgünüm demiyorum. Bilmeden yaptığım tüm hatalar için çok özür diliyorum. Hiç kendi hayatını düşünmeden Anş'ımı kurtardın. Çok büyük bir iyilik yaptın. Ama ben Payal ve Palak için hiç iyi anne olamadım. Çok üzgünüm. Ne zaman düşünsem çok sinirleniyorum. Hepsi benim hatam. Hiçbir şey yapamadım.
O zaman neden benimle hiç konuşmadan bilezikleri öylece halama verdin ki? Biraz daha bekleseydin belki daha iyi olabilirdi. O bilezikler benim için çok değerli.
Yaş, Arpita'ya ait olan bu bilezikleri geri vermeni istiyor. Çok huzursuz hissediyormuş. Ben sadece Yaş'ın istediğini yapıyorum.
Yani Yaş hiçbir şey bilmiyor. Demek ki o gün halam bana yalan söylüyordu. Ve bilezikler. Haklıydım. Bana yalan söyleyen halamdı.
Bay Sindhya, Memur Bey, onları neden hapse attığını söyler misiniz?
Kafedeydiler efendim. Yani o yüzden aldık.
Öyle mi?
Aslında biz tesadüfen oradaydık ve bizi yanlışlıkla oraya aldılar.
Doğrusu hiçbir şey anlamadım Bay Sindhya. Normalde siz hiç böyle bir şey yapmazsınız. Ne de olsa bütün ülke tarafından tanınıyorsunuz, öyle değil mi? Hadi gel buraya bakalım. Onları şimdi serbest bırak, hadi.
Hadi kilidi açın.
Teşekkürler.
Gelin. Bay Sindiya, ben size bir tavsiye vermek istiyorum. Bence bütün yanlış anlamalardan kurtulmalısınız artık. Çünkü ileride yine böyle bir hata yapıp içeri girerseniz eğer sizi asla kurtaramam. Çünkü artık başka bir yere tayinim çıktı. Tamam mı? Sizi bırakayım.
Hayır, teşekkürler. Okuldan çocukları almam gerekiyor.
Peki. İyi şanslar. Dikkatli ol.
Dinle. Benim Anş'ı almak için okula gitmem gerekiyor.
Gel.
Bence Yaş'a her şeyi anlatmalıyım. Hayır, bu doğru olmaz. Tüm gerçeği öğrendikten sonra babasıyla arasındaki bağ iyice azalacak. Ve ben bunu hiç istemiyorum. O eve geri dönmek istiyorum. Sadece iyi bir anne ve eş olduğumu değil, aynı zamanda iyi bir gelin olduğumu da kanıtlamam gerekiyor. Ama Yaş'la konuştuğumda çok iyi anladım ki o da benimle boşanmaya karşı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.